Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Hatay seferini yapan uçağında iniş sırasında lastik patladı. Panik yaşayan yolcular uçaktan tahliye edildi. Alınan bilgiye göre saat sıfır iki elli beşte Türk Hava Yolları'nın uçağının lastiği iniş sırasında patladı. Türk Hava Yolları basın müşaviri Yahya Üstün Twitter'dan yaptığı açıklamada uçağın lastiğinin patlamasından dolayı aşırı ısınma meydana geldiğini, itfaiye ekiplerinin olaya hızlıca müdahale edip yolcuları güvenli şekilde uçaktan tahliye ettiğini belirtti.